Sayın takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Gülsüm'ün mutfağına. Bugün sizlere börek yapıyorum. Midye böreği. Hamuru için 2 kilo un, 2 bardak süt, 1 bardak sıvı yağ, 2 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı maya. Bu kadar takipçilerim. Şimdi size yapılışını da göstereyim. Hamurumuzu böyle kesiyoruz. Böyle yapıyoruz. İnce baklava gibi ince açmalıyız. Böyle. Ben bugün peynirli yaptım. Siz ister hangisini seviyorsanız öyle yapın. Patatesli, kıymalı, ıspanaklı. Şimdi takipçilerim, ortasına tereyağı sürüyoruz. Böyle sayın takipçilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olun. Destek olursanız çok teşekkür ederim. Bundan sonra daha güzel videolar gelecek. Böreklerime böyle hamurunu gayet güzel böyle kulak memesi yumuşaklığında olacak. Açmakta 2 bardak un, 1 bardak nişasta. Takipçilerim. Kanalıma abone olun.